Etrafınızda çok sıkıntılı insanlar vardır. Yani içinden geçtiğimiz bugünlerde mesela gerçekten de maddi sıkıntı bugünlerin en ağır sıkıntılarından biri. Borçludur, gerçekten dertlidir, acılıdır veya hastadır veya yoksuldur veya gerçekten hayatını idame ettiremeyecek kadar ağır bir yoksulluk ve açlık çekiyordur. Ki bu memlekette yokluk vardı da açlık yoktu. Şimdi o da var. Dolayısıyla etrafınıza ne olur? Anlamı tükenmekte olan insanlara anlam dağıtın. Onlara tekrar Allah'ın elini uzatmış olursunuz. Allah'ın elini göstermiş olursunuz. Allah'ın tabiri caizse ışığıyla aydınlatmış olursunuz. İşte aydınlanma budur aslında. İçine bir ışık tutmuş olursunuz, bir, bir lamba tutmuş olursunuz. Kararmış yüreğine, zifiri karanlığa dönmüş duygularına, yüreğine şöyle bir ışık tutmuş olursunuz. O ışığın aydınlığında yol bulur, yürür, ayağa kalkar, yeniden dener, yeniden dirilir, yeni bir umut. Zaten umut, her umut bir anlama bağlanır. Anlamın olmadığı yerde umut yoktur. Her umut bir anlama bağlanır. Anlamsız bir umut olmaz. Onun için yani umut ışık demektir zaten. Işığın kaynağı olur, karanlığın kaynağı olmaz. Karanlık varlık değildir. Karanlık ışığın yokluğu halidir. Işık yakacaksınız. Dolayısıyla insanlara yüreğine ışık yakmak sevgi vermektir.